Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle birlikte çarka bir şeyler soracağız diyeceğim de. Çark nerede? Ha, şurada. Şimdi arkadaşlar çarka söyleyeceğiz. Bakalım evet mi diyecek, hayır mı? Ona bazı sorularım olacak. Mesela ben zeki miyim, ben salak mıyım diye öyle bir şeyler işte. Evet hayır bak şu. Arkadaşlar kapıyı kapattım, ondan dolayı e, şey yaptım, neyse döndürmek diyelim. Heh. Şimdi arkadaşlar çok merak ettiğim bir şey var. Ben mal mıyım değil miyim? <laughs> Ben ekstra mal mıyım? Ben ekstra mal mıyım? Yey, ben hiç mal değilmişim. O zaman ben zeki miyim? Heh, ben zeki miyim? Ben zeki değil miyim? Neyse. Hmm, benim kanalıma abone olanları seviyor musun? Bak seviyorum de, yoksa seni parçalarım. Ne? Ağzını sıçarım senin ha. Ama az kaldın evet oluyordu. Bir tane daha şans verelim mi arkadaşlar? Çünkü az kaldın evet oluyordu. Neyse arkadaşlar bir tane daha şans verelim. Bak adam ol. Senin ağzına sıçmayayım. Adam ol. Tamam arkadaşlar, evet geldi. Şimdi abone olmayanlar abone olsun mu? Abone olanlar abone olsun. Abone olmayanlar abone olsun mu?
Abone olun arkadaşlar. Abone olmayanlar abone olsun. Peki like at atsınlar mı? Ne? Hayır arkadaşlar, bakın orada görüyor musunuz? Bakın orada evet yazıyor. Bir tane daha şans verelim ya. Arkadaşlar ama orada evet yazıyordu. Siz de gördünüz. Evet. Arkadaşlar abone olun ve like atın. Abone olanlara ve like atanlara burada gördüğünüz gibi.
Of, babam yine zorla köye getirdi ya.
Ya.
Hayır, yapacak bir şey de yok. Çok sıkılıyorum.
Tamam arkadaşlar, durun, düzenleme yapacağım. Şurada iki tane boşluk oluşmuş. Şunları silelim. Hadi. Yine çark çevirelim arkadaşlar. Çünkü aradan... Hayır. Hayır lan. Oha. Hayır. Tamam ya. Arkadaşlar iki kere hayır yok. Bir kere daha çevirelim. Arkadaşlar bir milyon ne ya? Keşke bir milyonu koymasaydım. E öbürkü yılda da ay öbürkü yıl diyorum. Öbürkü de ay öbür ayda da böyle çıkmıştı. Yine çevirelim arkadaşlar ya. iki yüz elli. Evet arkadaşlar, iki yüz elli. Arkadaşlar bu e, bu videoya abone olmayanlar abone olup like atmaya, bütün videolarıma like atan e, ona ve yorumlara da, yani bu videonun yorumlarına da e, Roblox hesabını yazarsa Roblox açıldığında ona şey yapabilirim. Ben Roblox'a girebiliyorum. Siz girebiliyor musunuz bilmiyorum da ben girebiliyorum.
Ben girebildiğim için arkadaşlar sizlere e, verebilirim. Ondan dolayı arkadaşlar e, yorumlara falan isterseniz yazabilirsiniz. Ben ben Roblox'ta bir grup kuracağım. Böyle grup gruba girmek isterseniz girin. Ondan sonra orada bir oyun göreceksiniz. Eğer o oyuna girerseniz orada Robux e, kazanabilirsiniz. Orada e, her bir dakikada e, on Robux yok. He. on her on dakikada e, on Robux geliyor size arkadaşlar. Ee, size de böyle söyleyeyim dedim. Hadi bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Abone olduysanız çok teşekkür ederim. Abone olan o ellerinizi öpeyim. Teşekkürler.